Dostlar, herkese selam. Şu anda kompakt SUV sınıfının tartışmasız en çok ön plana çıkan modellerinden bir tanesi olan Hyundai Tucson'u kullanıyorum. Zaten satış rakamlarına baktığım zaman da Hyundai Tucson elde ettiği başarıyla Güney Koreli Hyundai'yi memnun etti, yüzleri güldürdü. Bu başarısını da arttırarak devam edeceğe benziyor. Bunları yaparken kesinlikle haklı. Yani çok farklı, çok daha iyi görünen o yakışıklı, karizmatik detaylarla Hyundai Tucson hepimizin karşısına çıktı. Türkiye'de de çok sevilen modellerden bir tanesi oldu. Yani getirdikleri kadar çok rahat bir şekilde bu araçtan sattılar. Hyundai Tucson'u tekrar teste almamın sebebi ne? Bu hibrit. Yani yakın geleceğin ve bugünün en önemli seçeneği olan hibrit. Ne yapıyor? Hem benzinli motoruyla gidiyor hem de trafikte bak mesela bak. Hop, bataryalarım doluydu. Elektrikle gitmeye başladı. Ne yapıyor? Bu sayede son derece ekonomik tüketim sonuçlarına imza atıyor. Yani bu hibrit sistemin en büyük avantajlarından bir tanesi o. Yani elektrikle hani menzil bitecek, menzili nasıl dolduracağım, ne yapacağım falan gibi şeyler varken elbette bu biraz kısa süreli, yani çok uzun süreli bir elektrikle gidilmiyor ama tam böyle en civcivli trafikte elektrik motorunu devreye alıp şahane bir şekilde yakmadan ilerlemenizi sağlıyor. Peki bu kombinasyonun gücü nasıl? İşte bir şovda orada başlıyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, 230 beygir güç üretiyor Hyundai Tucson hibrit. Yani 230 beygir güç şu anda sağ ayağımın altında beni bekliyor. Hadi gel biraz da eğlenelim diyor. Çünkü sadece 230 beygir olmakla kalmıyor. Aynı zamanda 4x4, yani 4 tekerlekten çekişli bir Tucson modelini şu anda kullanıyorum. Evet, ya bunlar önemli artılar. Mesela bir diğer verisine bakıyorum. Tork. 350 Nm tork var. Son derece iyi, iddialı. Yani şöyle bir bakıyorsun mesela. Kendini bulduğu anda 6 ileri otomatik şanzımanla tamam baba, 230 beygir tane gücün var. 350 Nm torkun var. Hadi bir gidelim diyor. Bu çok büyük avantajlardan bir tanesi. Son hızı fabrika verilerine göre 193 kilometre.
Bu hız yapmaya istekli olan araçlardan bir tanesi. Elbette bu hızı denemedim. Yani <laughs> denemeden konuşuyorum. Bu hıza ulaşma konusunda son derece istekli olan araçlardan bir tanesi. Benim en çok işime yarayacak şeylerden bir tanesi 0-100 hızlanma verisi de elbette bunun içine dahil. 0-100 fabrika verisi açıklamasına baktığım zaman 8.3 saniye görüyorum. Yaptığım denemelerde böyle 8.5, 8.6 gibi 100 kilometre hıza çok rahat bir şekilde ulaşabildiğini gördüm. Tamam, 0-100 bu. Ama esneklik değerleri, yani o sollama yapacağım zamanlarda Tucson'un bana verdiği değerler son derece tatminkar ve açıkçası kullanım sırasında elimi güçlendiren detaylardan oldu. Ne zaman istesem 60-100 hızlanmam mı gerekli, 80-120 hızlanmam mı gerekli? Tucson hibrit bana gereken karşılığı anında verdi. Başta söylediğim gibi 4x4. Zaten yola sağlam basan arabalardan bir tanesi Tucson. Sizlerin yorumlarından da takip ettiğim kadarıyla böyle 4x4 olmasıyla bunu bir adım daha ileriye taşımış. Mesela 4x4 deyince hemen arazi kullanımı akıla geliyor ama benim için önemli olan şeylerden bir tanesi şu: yola asfaltta da sağlam basan arabalardan bir tanesi. Yani bu sağlamlığı çok daha fazla ileriye götürüyor 4x4 sistemiyle. İyi çalışıyor. Tekerlekler arasındaki koordinesi son derece iyi. Bunun yanında çok iyi ayarlanmış süspansiyon sistemi sürüşün hem konforlu hem de güvenli olma konusunda gerçekten başarılı bir rol ve önemli bir rol oynuyor. Tucson'un sürüş karakteri açısından yani söyleyebileceğim şeylerden bir tanesi şu: yönlendirme kabiliyeti biraz daha iyi olabilirdi. Direksiyon simidi biraz daha böyle cana yakın olabilirdi ya, bana uzak görünüyor çünkü algılayamıyorum hani şu ortadaki boşlukların falan ne olduğunu ve biraz daha böyle elime oturan yapıda olmasını beklerdim. Çünkü araba öyle bir araba, hani direksiyonda da böyle bir şey istiyor adam, hani tamam lan ben oh bunu yönlendireceğim işte buradan diye bir his bekliyor ama onun yanında böyle bir cılız kalıyor yani işin aslı. Bir de dediğim gibi hani şekil olarak da bana biraz çok gözüme hitap etmeyen bir seçenek oldu. Yönlendirme kabiliyeti daha iyi olabilirdi. Kötü mü? Asla değil. Yani sınıfındaki rakiplerle çok rahat bir şekilde başa çıkacak bir kabiliyete sahip. Sessizlik hibrit olmasının getirdiği çok büyük bir artı var. Yani şu anda mesela ilerlerken elektrikle ilerliyorum. Hiç ses yok. Şıkır şıkır, tertemiz, sıfır ses.
O ani hızlanma isteklerinde biraz motor gürültüsü iç mekana geliyor ama o da böyle çok rahatsız edici boyutta değil. İzin verilen hız sınırları içinde ben sessizlik kabiliyetini açıkçası başarılı buldum. Şanzıman birazcık böyle sanki daha fazla ses çıkmasına neden oluyormuş gibi ama o da böyle asla rahatsız edici bir boyutta olmuyor. Hibritin getirdiği artıyla sessizlik konusunda da sevilen araçlardan bir tanesi olmayı başaracaktır. Zaten başarmış da. Araba hibrit olunca fiyatı uçuyor mu? Yani şöyle söyleyeyim. Araba fiyatları zaten uçmuş durumda. Hani yani bir yerlere gitti arabalar. Yakıt tüketimi hibrit olunca nasıl? Yani tam onun istediği gibi elektrik motorunu ve bataryaları şarj ederek ve verimli kullanırsanız 5.96 litreyle dolaşmanız mümkün. Yani çok fazla dikkat etmedim. İşte biraz normal takıldım. 7,5 litre. Yani böyle bir kombinasyona 4x4 olmasının yanında 7,5 litre bana son derece mantıklı, iyi bir tüketim olarak geldi. Hyundai Tucson Hibrit ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.